Göç ilk bakışta insana masum bir kelime gibi geliyor. İnsanlar daha iyi bir yaşam arıyor, bunda ne var ki diyorsun. Ama Türkiye'de yaşanan göç sıradan bir yolculuk değil. Bu sessiz bir istila. Sokaklarda gördüğün yüzler artık sana ait değil. Market kuyruğunda yanına giren, otobüste yanına oturan, hatta çocuğunla aynı sınıfta okuyan kişi. Artık çoğu Suriyeli, Afgan, Pakistanlı. Ve bu sadece sayı meselesi değil. Bu ülkenin kimliğini değiştiren bir süreç. Kendi evinde, kendi mahallende bir gün azınlık olduğunda işte o zaman anlayacaksın. Bugün Türkiye'nin en büyük sorununu konuşacağız, yani göçü. Ama tarihten değil, romantik hikayelerden değil, gerçekleri konuşacağız. Çünkü bu mesele sadece onların değil, bizim, senin çocuklarımızın geleceğinin meselesi.
Görmüş olduğunuz gibi beyefendi daha oyunu atıyor. Hayırlı uğurlu olsun efendim oyunuz.
بارك الله، حياكم الله، والحمد لله. يعني أنا لم أرى انتخابات ديمقراطية كما رأيتها في تركيا.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
هناك في السفارة أشكرهم كثيرا في سفارة الكويت، يعني باعتبار أنني رجل كبير في السن قدموني على الدور.
Teşekkürler. Çok sağ olun. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun inşallah diyelim. Beyefendi de oyunu kullandı.
Göç, insanlık tarihi kadar eski. Evet, ilk insanlar Afrika'dan çıktı, dünyaya yayıldı. Hunlar Avrupa'ya göç ederek kıtaların kaderini değiştirdi. Türkler Orta Asya'dan Anadolu'ya yürüyerek yeni bir devlet kurdu. Moğollar at sırtında Asya'dan Avrupa'ya akın etti. Ama bu hikayelerin arka planında hep aynı şey vardı. Bir halk göç ederken başka bir halk yok oldu. Amerika kıtasında Avrupalıların göçü Kızılderililerin sonunu getirdi. Aztekler, Mayalar, İnka uygarlığı hepsi yeni göç dalgalarıyla tarihe karıştı. Göç bir uygarlığı yeniden kurarken bir başka uygarlığı yok etti. Bir millet için ümit olurken bir başka millet için felaket oldu. Bugün Türkiye'de yaşanan tam olarak budur. Buraya sığınan için umut olabilir belki ama bize, yani bu toprakların sahibine bir felaketin başlangıcıdır. Türkiye coğrafi konumu nedeniyle tarih boyunca göç yollarının kavşağı oldu. Ama hiçbir dönem bugünkü kadar ağır bir yük taşımadı. Son on yılda beş milyondan fazla Suriyeli Türkiye'ye girdi. Yüz binlerce Afgan, Pakistanlı, Afrikalı sınırlarımıza sızdı. Bir kısmı resmi kayıtlarda görünüyor ama milyonlarcası kayıtsız, yani kaçak. Bugün İstanbul'un bazı mahallelerinde Türkçe konuşan duyamazsın. Gaziantep, Kilis, Hatay, Urfa'da bazı ilçelerde Türk nüfusu azınlığa düşmüş durumda. Türkiye artık göçün transit durağı değil, göçmenlerin kalıcı olarak yerleştiği bir ülke oldu. Türkiye tarih boyunca birçok savaş kazandı. Nice istilayı atlattık ama şimdi bambaşka bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Sessiz, görünmeyen ama her gün biraz daha büyüyen bir istila bu. Ne tüfek var ne tank. Ama kimliksiz, kayıtsız milyonlarca yabancı var. Ve şimdi size soruyorum. Biz daha ne kadar kendi ülkemizde azınlık haline gelmeyi seyredeceğiz?
iki bin on birde Suriye İç Savaşı başladı. Türkiye kapılarını açtı. O dönem hükümet bu misafirler kısa sürede geri dönecek dedi. Ama aradan on yıldan fazla geçti. Bugün hala buradalar ve geri dönenlerin sayısı yok denecek kadar az. Resmi rakamlara göre üç buçuk milyon Suriyeli var. Ama sahadaki gerçek çok daha büyük. Kayıtsız olanları da eklediğimizde bu sayı beş milyonu aşıyor. Geçici koruma adında verilen statü artık fiilen kalıcı hale geldi. Çocukları burada doğdu, burada büyüyor. Okullara gidiyor, sağlık hizmetlerinden yararlanıyor, vatandaşlık alıyor. Yani bu insanlar artık Türkiye'nin nüfus yapısına kalıcı olarak ekleniyor. Ve en önemlisi bir kuşak sonra bu nüfus siyasi bir güce dönüşecek. Oy kullanacaklar, şehirlerin demografisini değiştirebilecekler. Bugün görmezden geldiğimiz gerçek yarın Türkiye'nin kaderini belirleyebilecek. Bugün Suriyeliler için en azından geçici koruma statüsünde diyebiliyoruz. Ama Afganlar, Pakistanlılar ve Afrikalılar için öyle bir statü yok. Onlar düpedüz kaçak. İran üzerinden her gün yüzlerce, binlerce kişi sınırımızdan geçiyor. Kimlik yok, kayıt yok, kontrol yok. Kaçak göçmenlerin sayısı milyonları bulmuş durumda. Bu insanlar sadece ekonomik değil, güvenlik açıdan da büyük bir tehdit. Kimdir, nereden gelmiştir, geçmişinde ne vardır kimse bilmiyor. Ama ellerini kollarını sallayarak sokaklarımızda geziyorlar. Bugün Türkiye'de milyonlarca insanın resmi kaydı bile yok. Ne mülteci, ne sığınmacı, ne de misafir. Onlar sadece kaçak. Bir ülke kendi sınırlarını koruyamıyorsa o ülke gerçekten bağımsız mıdır? Türkiye'ye gelen göçmenlerin büyük bir kısmı düşük eğitim seviyesine sahip. Okuryazarlık oranı düşük, mesleki becerileri yetersiz. Bu durum uyum sürecini neredeyse imkansız hale getiriyor. Bir tarafta üniversite bitirmiş iş arayan Türk gençleri var, diğer tarafta hiçbir eğitimi olmayan, dil bilmeyen, kültürel kurallara yabancı milyonlarca göçmen. Ve işveren maliyeti düşürmek için bu ucuz iş gücünü tercih ediyor. Sonuç olarak ne oluyor? Türk gençleri işsiz kalıyor, göçmenler kayıt dışı işlerde çalışıyor, sokaklarda dilencilik, çocuk işçilik artıyor. Eğitimsizlik kültürel farklılıklarla birleştirdiğinde toplumsal çatışma kaçınılmaz hale geliyor. Ve asıl tehlike şurada. Bu insanlar çocuklarını da aynı eğitim yoksunluğuyla büyütüyor. Yani bugün yaşadığımız sorun yarın katlanarak büyüyecek. Bir nesil sonra uyumsuz ve eğitimsiz kitleler şehirlerimizi dolduracak. Ve bu sadece ekonomik değil, aynı zamanda kültürel bir yıkım olacak. Göçmen meselesi sadece kültürel bir sorun değil, ekonomiyi de ağır şekilde etkiliyor. Kira fiyatları göçmenlerin yoğun yaşadığı şehirlerde fırlamış durumda. Asgari ücretli Türk vatandaşı ev bulamazken üç dört aile birleşip aynı evi kiralayan göçmenler piyasayı alt üst ediyor. İş piyasasında ucuz iş gücü Türk vatandaşını işsiz bırakıyor. Sosyal yardımlardan büyük bir kısmı göçmenlere gidiyor. Resmi raporlara göre devlet bugüne kadar kırk milyar dolardan fazla para harcadı. Ama sahadaki gerçek bundan çok çok daha yüksek. Vergilerimiz, alın terimiz, bizden kesilen paralar bugün başka milletlere dağıtılıyor. Sen her gün faturalarını ödemek için uğraşırken, market poşetini dolduramazken devlet milyarları göçmenlere harcıyor. Bu sadece ekonomik bir sorun değil. Bu kendi vatandaşını ikinci plana atan bir anlayışın göstergesi. Ve en önemli soru, bir devlet halkını değil de yabancıları öncelemeye başlarsa o devletin geleceği olur mu?
Türkiye'nin birçok şehri göçmen akınıyla birlikte bambaşka bir kimliğe büründü. Gaziantep'te bazı mahallelerde Türkçe durmak zorlaştı. Kilis'te nüfusun neredeyse yarısı Suriyeli. Hatay, Urfa, Mersin sokak tabelaları Arapçaya dönüştü. Pazar yerlerinde farklı diller hakim oldu. İstanbul'un Esenyurt, Fatih, Zeytinburnu gibi ilçelerinde Türk nüfusu hızla azınlığa düşüyor. Mahalle kültürü yerini yabancı topluluklara bırakıyor. Bu sadece bir göç değil, bir şehrin kimliğinin sessizce el değiştirmesi demek. Tarih boyunca imparatorluklar göçlerle çöküş sürecine girdi. Çünkü hiçbir toplum kendi topraklarında azınlık haline geldiğinde ayakta kalamadı. Ve bugün bu tablo Türkiye'nin kapısında bekliyor. Göçmenlerin yoğun olduğu bölgelerde göz ardı edilse de toplumsal gerilim giderek artıyor. Kültürel farklılıklar, görgü çatışmaları, dil bariyeri, sokak kavgaları, taciz haberleri, asayiş sorunları. Suç oranlarında kesinlikle bir yükseliş var. Her gün gazetelerde, televizyonlarda yeni haberler çıkıyor. Bir göçmen cinayet işledi, birisi uyuşturucu çetesine karıştı, bir diğeri sokak ortasında kavga çıkardı. Bunlar münferit değil, artık sistematik hale gelmiş olaylar. Bugün herhangi bir mahalledeki küçük kavga yarın bir şehrin toplumsal huzurunu sarsabilir. Ve unutma, bu kitleler inanılmaz hızlı büyüyor. on yıl sonra sayıları iki katına çıktığında bu çatışmalar artık kontrol edilemeyecek boyutlara gelecek. Göç sadece nüfus artışı değildir. Göç güvenlik tehdittir. Göç toplumsal düzenin çöküşüdür. Göç krizinin en büyük sebeplerinden biri Batı'nın ikiyüzlü politikalarıdır. Avrupa ülkeleri kendi sınırlarını kapatıyor ama Türkiye'ye kapılarını aç diyor. Karşılığında ise bize üç beş milyar euroluk fon gönderiyorlar. Ama bu paralar göçün yarattığı yükün küçük bir kısmını bile karşılamıyor. Sonuç olarak Avrupa refahını koruyor, Türkiye ise milyonlarca yabancıya ev sahipliği yapıyor. Kendi vatandaşının işsizliği, pahalılığı, huzursuzluğu umurlarında değil. Batı'nın gözünde Türkiye sadece bir tampon bölge. Göçmenler Avrupa'ya ulaşmasın diye Türkiye'de tutuluyor. Yani biz başka milletlerin rahat yaşaması için bedel ödüyoruz. Ve en acı gerçek şu, bu bedeli ödeyen her gün artan vergileriyle senin cebinden çıkan paralardır. Göçün en ağır yükünü aslında Türk gençleri taşıyor. Bugün üniversiteden mezun olan bir genç iş bulamıyor. Çünkü iş piyasasında ucuz iş gücü olan göçmenler tercih ediliyor. Okullarda Türk çocuklarıyla göçmen çocukları aynı sınıfta. Dil bariyeri eğitimin kalitesini düşürüyor. Türk çocukları geri kalıyor. Üstelik sınıf içindeki kültürel çatışmalar çocukların psikolojisini etkiliyor. Bu durum bir neslin geleceğini tehlikeye atıyor. Türk gençleri kendi vatanında ikinci plana itiliyor. Ve en kötüsü gençlerin umutları kırılıyor. Onlar kendi ülkelerinde geleceksizlikle yüzleşiyorlar. Gençler artık şunu soruyor. Benim geleceğim mi var yoksa bu ülke başkasının geleceğine mi çalışıyor? Bu soruya devlet cevap vermediği sürece Türkiye göçmenlerin değil kendi gençlerinin de kaybedeceği bir ülke olacak. Bugün konuşulan rakamlar sadece bugünü ilgilendirmiyor. Asıl tehlike yarının Türkiye'sine gizli. Göçmen nüfusu her yıl hızla artıyor. Doğum oranları Türk vatandaşlarından çok daha yüksek. Bugün beş milyon denilen sayı on yıl içinde on milyonlara çıkacak. Bu insanlar geri dönmüyor. Burada kalıyor, resmen kök salıyor.
Ve işin en kritik yanı şu: uyum yok. Dil öğrenilmiyor, kültürel değerler paylaşılmıyor. Türk toplumuyla bütünleşilmiyor. Tam tersine kendi gettolarını kuruyorlar. Ayrı mahalleler, ayrı pazarlar, ayrı bir hayat düzeni. Bu tablo gelecekte büyük bir tehlikenin habercisi. Çünkü tarih bize şunu gösterdi. Bir ülke kendi topraklarında iki ayrı toplum yetiştirirse o ülke ya bölünür ya iç çatışmaya sürüklenir. Göç sadece bugünün sorunu değil, Türkiye'nin yüz yıllık kaderini belirleyecek en büyük tehdittir. Göç evet insanlık tarihi kadar eski bir yolculuk olabilir ama bugün Türkiye'nin önündeki en büyük tehlike. Eğer bu kontrolsüz göç devam ederse birkaç on yıl içinde bu topraklarda Türk çoğunluğu bile tartışılır hale gelecek. Mahallelerimiz, şehirlerimiz, kültürümüz sessizce el değiştirecek. Bugün sessiz kalanlar yarın kendi çocuklarının geleceğini kaybedecek. Şimdi sana soruyorum. Göç insanlığın bitmeyen yolculuğu mu yoksa Türkiye'nin hiç bitmeyecek kabusu mu? Yorumlarda fikrini paylaş. Çünkü bu mesele artık ertelenebilecek bir tartışma değil. Bu mesele hepimizin geleceği.
Türkiye'nin yaşadığı göç artık sadece sınır ihlali değil, demografik bir dönüşüm süreci. Bunu rakamlarla görmek bile yeterli. Sizin doğurganlık oranınız bir virgül altı civarına düşmüşken Suriyelilerde bu oran dördün üzerinde. Yani bir Suriyeli aile ortalama iki kat fazla çocuk sahibi oluyor. Bu da şu anlama geliyor. Bugün azınlık gibi görünen kitle on yıl sonra genç nüfusta çoğunluğa yaklaşacak. Bunu bazıları insanlık görevi misafirperverlik diye savunabilir ama devletler duygularla değil demografik stratejiyle ayakta kalır. Her toplumun bir taşıma kapasitesi vardır. Kültürel, ekonomik ve güvenlik açısından bu kapasite aşıldığında sosyal sistem çöker. Bugün Türkiye'de kira krizi, işsizlik, eğitim kalitesi düşüşü, şehirde artan suç oranları hepsi bu demografik yükün yansımalarıdır. Bu yüzden mesele göçmen karşıtlığı değil. Bu mesele ulusal varlığın devamlılığı. Bir ülke sınırlarını sadece askerle değil, nüfus dengesiyle de korur. Ve siz şu anda o dengeyi kaybediyoruz. Bugün bu topraklarda doğan her çocuk bu ülkenin geleceğini belirleyecek. Ama o çocuk bu toprağın kültürünü, dilini, tarihini taşımıyorsa, gelecekte Türkiye adı haritada kalsa bile o ülkenin ruhu artık başka bir ülke olacak.